Asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgesinde korumakla görevli birliğim, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırdır komutanım. Sol!
Nasıl istediğiniz rahatladı mı?
Sol! Sol! Teğmen Mehmet Söker, 5. Hudut Takım Komutanı. Sağ olun.
Evet, kahramanlar merhaba.
Sol!
Nasılsınız?
Sol!
Sizler sağ olun. Ülkemizin, milletimizin bağımsızlığının timsali. Bayrağımı sana öpüyor ve teslim ediyorum. Buyur.
Teğmen Söken, asil Türk milletinin namus ve şeref timsali olan şanlı Türk bayrağını öpüyor ve teslim alıyorum.
Aferin, aferin, aferin. Aferin, bana sağ olun. Aferin.
Sağ ol.
Gözetleme yapıyorum komutanım.
Ne der lan, anlat bakayım bize. Otur, otur rahat anlat.
Komutanım, sorumluluk sahamızı gözetleme yapıyorum. Herhangi bir olumsuz faaliyette üst komutanlarıma bilgi veriyorum komutanım.
İki ekranı aynı yeri mi gösteriyor?
Aynı yeri komutanım.
Peki. Etrafı görüyorsunuz değil mi?
Görünüyor komutanım.
Gece ne yapıyorsun?
Gece de gece görüşte gözetleme yapıyoruz komutanım.
Dolayısıyla her an görüyoruz öyle mi?
Evet komutanım.
Görmediğimiz yer yok.
Yoktur komutanım.
Bu görüntü aktarıyor musun aşağılara?
GM Görüntü Yönetim Merkezi'nde var komutanım.
Sözleşmeler arkadaş, asil Türk milletinin namus ve şerefini, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü sorumluluk bölgemde korumakla görevli gözetleyiciyim. Gözüm sorumluluk bölgemde, kulağım komutanda, vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.
Aferin.
Sol!
Ver bakalım. Ver. Aferin.
Sol!
Sen nerelisin?
Hataylıyım komutanım.
Oo, buralısın sen.
Evet komutanım.
Topraklarımızı belki çekiyoruz.
Evet komutanım.
Depremde zarar gördü mü ailen?
Çok şükür görmedik komutanım.
Neredeydi, ev neredeydi?
Hastane komutanım.
Hastada.
Evet komutanım.
Orada sıkıntı var deprem.
Var komutanım. Evimizde bir sıkıntı yok komutanım.
İyi maşallah.
Sağ olun komutanım.
Hadi bakalım.
Sağ olun komutanım.
Komutanım, sorumluluk bölgemiz 47 numaralı modüler beton duvardan 2386 numaralı modüler beton duvara kadar olan 7300 metrelik alanı kapsamaktadır.
Güzel.
Bu 7300 metrekare metre uzunluğundaki alan üzerinde modüler beton duvarların altında hareket eden herhangi bir nesneyi anında algılamaktayız. Bu nesnelerin insan, hayvan, araç veya kazma kürekle çalışma olup olmadığını titreşimlerle algılayabilmekteyiz. Algıladığımız bölgede anında merkez kulemizde mevcut bulunan gece termal, gündüz gündüz modunda bölgeyi gözetleyerek o bölgedeki hedefin ne olduğunu, bizim için bir tehdit olup olmadığını anında gözetleyebilmekteyiz. Karakolumuz için kör nokta olan herhangi bir bölge yoktur. Kör nokta olan bölgelerde, karakolun merkez kulesiyle görüntülenmeyen bölgelerde mevzilerimiz 7/24 esasına göre görevini icra etmektedir. Aynı zamanda görüntü yönetim merkezimize bağlı olarak çalışan hem gündüz gözetleme hem de gece gözetleme yapmaktadır. Hattımız boyunca uzanan bölgede 5 adet gece ve gündüz 24 saat esasıyla çalışmakta. Aynı zamanda gece ve gündüz Kobra araçlarımız, Kobra 2 ve Kobra 1 araçlarımız sorumluluk sahası boyunca devriye faaliyeti icra etmektedir. Bunları desteklemek maksadıyla karakolda bulunan araçlarımız da herhangi bir olayda müdahaleyi kolaylaştırmaktadır komutanım. Aynı zamanda mevzilerde nöbet tutan erbaş ve erler teknolojik imkan kabiliyetleri çok yüksek tespit cihazlarıyla gece gözetleme faaliyetlerinde kolaylık sağlamaktadır komutanım. Komutanım, Kobra 1 aracının üzerindeki duvar arkası görüntüleme aparatı olarak adlandırdığımız Kobra 2 aracımızın üzerindeki radar sistemi. Bu radar sistemimiz kara hedefleri için, karada görünen hedefleri algılayabilmek için, duvar arkası görüntüleme aparatı ise gözümüzle duvarın arkasını aracın üzerine çıkıp görmek hem hudut emniyeti hem personel emniyeti açısından tehlikeli olduğundan duvarın arkasını daha sağlıklı görebilmek için yapılmış bir aparattır komutanım.
Yani sonuç olarak hani şu anda peki bizim kontrolümüz dışında herhangi geçiş olabilir mi burada?
Bizim kontrolümüz dışında herhangi bir geçiş mümkün değildir komutanım.
Mümkün değil.
Dört kademeli bir emniyet sistemi kullanmaktayız komutanım.
Yani?
Hudut hattımızın ötesinde komando birliklerimiz. Hudut hattında bizler ve aynı zamanda AT faaliyeti yapan emrimize verilen komando birlikleri ve olması durumunda hudut hattının gerisinde kolluk kuvvetleriyle irtibatımız vardır komutanım.
Aferin.
Sağ olun komutanım.
Aferin. Tebrik ediyorum. Hadi bakalım. Sen ne kadar oldu burada görev falan?
2 yıldır buradayım.